Abi Taner sen misin?
Sen mi alacaksın bu arabayı? Ya ne aradın sabahtan beri, gel bak da al da defol da git ya.
Evet abi. Araba güzel ama bunun ön camı çatlak ya.
Yani doksan dört model araba. Ön camın yerinde durduğuna şükret.
Abi bu bagaj da dar gibi sanki ya.
Ya kardeşim halay mı çekeceksin içinde?
Abi bu koltuk kırık mı ya? Niye öyle duruyor?
Bak aklın sıra fiyat kesmeye kırmaya çalışma. Bak şu alıyorsan al. Almıyorsan gidip yatacağım bak. Ne kıyıklı neyi var şu koltuğun bak bak neyi var şunun?
Sadece ya. Tamam abi kızma tamam.
Bok yiyen.
Abi arabanın ön tarafında da soluk var ya.
Yani illa bir yerden bir şey kıracaksın değil mi? Ya üç beş kuruş koparacaksın.
Abi
Teker dönüyor. Teker de fiyat kırak mı? Teker dönüyor diye.
yok abi o kadar da değil de.
Ya olmaz bir şey. Yani şu araba ihtiyaçtan satmasam, ihtiyacım olmaz. Sana şurada bir yere çalış azıtırım seni biliyor musun?
Ne istiyorsun abi sen şimdi buna?
Para.
Tamam da ne kadar yani abi?
He. elli beş diyorum da senin şu tipine bakınca sen elli beş çıkmaz. elli iki buçuğa bırakırım sana.
Ben bir düşüneyim sana haber vereyim ya.
Ya bir dahaki düşünüp haber veririm de sana bok elli iki buçuğa veririm. elli altı tamam.